Yani ne anamız var, ne babamız var, ne kardeşimiz var, ne vatanımız var, ne belediyemiz var, ne devletimiz var. Eğer varsa bu insanların hali bu sokaklarda ne işi var? Ben şimdi sana sorayım bak. Dört gün benim evimde tüp yoktu abi. Sıcak suya hasret kalmışım. Sıcak bir çaya hasret kalmışım. Nerede abi? Yarın seçim olur. Alçaklar yine gelecek, karşımıza geçecek, diyecekler hani oy verin. Gelin abi gelin, biz sizin için gelmişiz abi. Hani nerede abi? Nerede? Acın tokta haber yok. Ne su var ne elektrik var. Birazdan hayalet şehir olur abi.
Amura. Abi bir araba sen bu arabayı getirmiyorsun buraya.
Çekin abi çekin. Bütün dünya gelsin kendine bizi çeksin geçsin.
Ya bir saat on bir saat sonra burası eşyalar tamam gidiyor ha. Hep sana kapıdadır ha. Sana kapıdadır baba.
Keşke bu insanlar ölmeseydi, iki ay daha aç kalsaydı ha. Keşke bu camiler yanmasaydı, bu okullar yanmasaydı, iki ay daha aç kalsaydı. Ama keşke ne iş bitmiyor abi. Gel gör bitmiyor.
Siz nereye gideceksiniz abi? Va Gidecek bir yeriniz var mı yani?
Nereye gideceğiz abi? Farz et ki sen benim kardeşimsin abi. Ben beş çocukla senin evine geldim. Seninle işin az sorun olmaz. Sana soru sordum abi.